Oraya bak, Buraya bak, buraya bak, ha, konuşalım.
Mentos var ya. Mentos var ya.
He.
Bir de kola koyuyoruz içine.
He.
Ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Volkan oluyor.
Abo.
He, yapalım mı?
He. Şimdi bu çocuk var ya, beni kandırmak için bu kandırma, dolandırma işi aileden bulaşmış. Bakıyorum ki buna da bulaşmış gibi geliyor bana. Bu da ileride o da aynı o dolandırıcı, üçkağıtçı şerefsizlerin huylarını almış gibi oluyor. Bu da beni dolandırmak için elinden ne gele çaba varsa sarf ediyor. Nereye gidiyorsa ya öyle ya böyle beni dolandırarak bir şeyler almaya çalışıyor. Uyduruyor, bir laf oradan getir, bir laf buradan getiriyor. Beni mecbur bırakarak paramı yemeye çalışıyor.
Baba.
He.
Hadi.
Biz buna düpedüz eğitimsiz, daha acemi dolandırıcı diyoruz.
Baba, baba, hadi yapalım, deneyelim bir kere.
He, bak, deneyelim. Paran var mı?
Yok.
He.
Hadi alalım.
Ha, söyle bakayım, paran var mı?
Yok.
Ha, peki paran yok, sen bunları neyle alacaksın?
Senin paranla.
Ha, bak gördün mü işte, benim paramla.
Baba.
Beni kandırarak volkan yapıp bana gösterecekmiş. İşte Kandırma yolları böyle.
Baba. Baba.
Bu
Bir şey söyleyeceğim.
Üçkağıtçılık aileden geliyor. Kanlarında var, kanlarında. Hani beni diyeceksin sen de onlarda değil misin? Yok, ben hiç zannetmiyorum. Ben buna eminim ki ben bunlarla aynı kanı taşımıyorum. Allah'a yemin olsun ben aynı şu fikirde değilim. Ben öyle inanıyorum. Bunlarla aynı kanda değilim.